Evliliğinizde sıkıntılar yaşasanız, iş boşanma aşamasına gelse, bu boşanma olmadan önce ne gibi çözümler ve çareler üretmeye çalışırsınız?
Ne yaparım? İlk önce herhalde daha profesyonellere başvururum. Hani böyle aile danışmanlarına falan başvururum. Ama ilk önce tabii ki yine kendimiz büyük bir olasılıkla çözmeyi deneriz. Eğer o olmazsa aile danışmanlarına başvurarak çözmeye çalışırım.
Önce anlaşırız biz hemen evlilikte hemen pat diye boşanılmak olmaz ki.
Değil mi?
Tabii yani insanlar arasında zaman zaman bir takım sıkıntılar olabilir ama boşanmak bir kere çözüm değil.
O problemi giderilecek yolları ararım.
Valla eşimle önce çok mantıklı bir şekilde konuşmayı tercih ederim. Öyle bir karara varmadan önce. Kendimi dinlerim, zaman tanırım hem ona hem kendime, ondan sonra öyle bir aşamaya geçerim.
Bence birinden birinin yükü taşıması lazım.
Fedakarlık mı?
Fedakarlık.
Evlilikteki sıkıntılar, boşanmayla sonuçlanan sıkıntılar nasıl bir etki bırakıyor eşler üzerinde?
Yani de çocuk varsa çok zor oluyor. Çünkü hani çocuğun bakımı, onun duygusal sorunları tek başına çözümlemek çocuk açısından zor oluyor. O da boşanan eşe de yansıyor.
Tamamen her iki tarafın da psikolojisi bozulur. Çocuk varsa hele daha da bozulur. Yani o dengeyi ondan sonra yani hiç hoş olmayan yani birçok sebepleri var. Hangi birini sayacaksınız ki? Yani bütün hayat dengesini alt üst eder.
Evlilik süreci bir alışkanlık. O alışkanlıktan vazgeçmek zor. Ve hani insanlar hem evli kalmak istemiyorlar, bekarlıklardan ya daha doğrusu dul kalmaktan da korkuyorlar. Onun için o tarz evliliklerin kesinlikle danışmana ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Çok fazla hiç etkilenmediklerini sanıyorlar ama çok fazla etkileniyorlar. Bir de çocuk olduysa üstüne üstlük çok tabii ki yani üçüncü bir kişinin mutsuzluğu ekleniyor. Sorunlar çoğalıyor.
En çok çocuklar. İki boşanana bir şey olmuyor da çocuklar perişan oluyor.
Bir boşluk olacaktır. Çünkü bir alışkanlık, bir standart bir düzey var. O düzey kaybolduğu zaman tabii ki geçici bir sorun olacaktır. Ama zamanla tabii ki bunlar da aşılacaktır. Ama çocuk üzerinde ciddi anlamda bir psikolojik etkisi olacağı kesin.
Efendim programımızın ikinci bölümünde Çocuk ve Biz'de tekrar karşınızdayız ve İbrahim Ünal hocamız bugün özel olarak boşanmanın tahribatı konusunda, fertler üzerindeki tahribatı konusunda konuşuyor. Birçok konuşulacak konu var. Temel konuları özellikle bahsettiniz. Nisa suresini ben tekrar bir hatırlatsam olur değil mi hocam?
Evet.
35, 128 ve 135. ayetlere dostlarımız hususen bakabilirler, ayrıntılı olarak okumalar yapabilirler. Nisa suresinin tamamını tavsiye etti hocamız.
Evet.
%67'si kadınların boşanma davaları açıyor.
Evet.
Bunun haklı sebepleri de var dedik ve Boşanma sebeplerinin neden arttığına dair belli üst başlıkları bahsettiniz. Hocam şimdi ben aslında biraz acele etmiştim. Hani ne zaman boşanılabilir meselesinden yola çıkarak konuşur musunuz diye ama siz haklı olarak nasıl engellenebilir ve neler yapılabilir konusunu öncelediniz. Ve şimdi nasıl engellemek gerekiyor meselesinde önce aile yakınlarında ya da hakemlik vasfına uygun bir insanla meseleyi istişare etmek, iki tarafında güvendiği ve arkasından evlilik danışmanları da olabilir dediniz.
Evet, evet.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim hocam.
Şimdi bir kere niyet halis olmalı. Biz bu evliliği sürdüreceğiz.
Hı hı.
Yani bir kere yazmalı bir yer sanki beyne de işlemeli bunu. Biz evliliği sürdüreceğiz. Acaba bunu nasıl sürdürebiliriz? Mesela empati dediğimiz karşımızdakinin yerine kendimizi koyarak onun duygularını anlamayı geliştirmek. Bu duruma hakim olmak. Ben onun yerinde olayım şimdi. Bunu bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Bencil olmadan bağımsız olma özelliği.
Zor şeyler istiyorsunuz hocam.
Evet, yok yok. Çok kolay.
Hem bencil olmayacağız.
Hem bencil olmayacağız, hem bağımsız olacağız.
Hı hı.
Sınırlarımızı bileceğiz demektir. Eşimizin de bir insan olduğu,
Gerçi önce empati de yapacağımıza göre eşimizin de durumunu.
evet, yani evet, bağımsız bir kişi. Ben nasıl bağımsızlığı seviyorsam, eşim de bağımsız ama biz bir arada yaşıyoruz. Birbirimizin hakları ve görevleri var. Onların bilinmesi. Evet. Bir kere biz duygusunun tekrar gözden geçirilmesi lazım. Yani el kızı, el oğlu. Hayır efendim değil. Annem, babam. Nerede onlar? Başka bir evdeler.
Bazen çok latif oluyor hocam. Mesela teyze 60 yaşına gelmiş, 70 yaşına gelmiş, halen gelin diye bahsediyorlar. Çok hoş bir şey gerçekten el kızı ya da el oğlu.
Evet. Ha, el kızı. Ya el olsa siz bir araya gelir miydiniz? El değilsiniz artık. Yani bir insana eşinden daha yakın kim vardır? Bana söyle hadi.
Evet.
Mümkün değil. Eşinden daha yakın. Annesi, hayır efendim değil. O dünyaya getirdi ama biz beraber bir hayat yaşıyorsunuz.
Artık hayatı.
Artık 20 yaşında, 25 yaşında evlendiyseniz 80 yaşında öldüğünüzü düşünelim. 60 yıl berabersiniz ve beraber annenizin evinden çıktınız gittiniz.
Evet.
O zaman yani bu biz duygusu dediğimiz duygunun hakim olması gerekiyor. El oğlu, el kızı Şeyini, psikolojisinin bir kere gidip gitmesi gerekiyor.
Geride bırakmak lazım.
Evet, evet.
Evet. Telefonları almaya başlayalım hocam.
Tabii.
Peki. Hemen dostumuz bakalım, arkadaşlarımız haber verdiler. İsmini vermek istemiyor dostumuz. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum size.
Çok sağ olun. Buyurun hocam, sizi dinliyor.
Ben 29 yaşındayken evlendim. Eşim benden küçüktü.
Hı hı.
Üç kez beni aldattı. Bu üçüncü kez.
Hı hı.
Üçüncü kez ne oldu?
Beni aldattı diyor.
Üçüncü kez başka bir kadınla
Evet. Hı hı.
Evet.
beraber oldu. İki tane çocuğum var. Üçüncü bebeğimi aldırmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Üçüncü bebeğimi aldırmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Ve şu anda ailemle yaşıyorum. Bir yıldır ayrı yaşıyoruz.
Hı hı.
Bana boşanmadık.
Boşandınız mı?
Kendisi boşanmak istiyor. Hiçbir yardımı da yok. Beni istemediğini, çocuklarının benden olmadığını.
Evet.
Evet.
Peki ne düşünüyorsunuz? Yani bu işin içinden çıkmak için ne yapabilirim sorusunu bir cevap arıyor musunuz?
Arıyorum ama bulamıyorum maalesef. Aslında bir boşanayım diyorum, şundan kurtulayım. Ama bir de düşünüyorum ki o benim çocuklarım babası. Ben hala onu seviyorum. O beni sevmediğini söylüyor.
Evet, evet.
Çünkü başka kadınla beraber çok kez beni aldattı.
Evet. Peki ya yaş farkınız mahsur var mı, söyleyebilir misiniz?
Evet, ben ondan 7 yaş kadar büyüğüm ama evlenmeden önce kendisi bana teklif ettiğinde ben Peygamber Efendimiz bile benden büyük kadınla evlendi Hatice annemizle.
Evet, evet.
Yani bunun hiçbir önemi olmadığını söylemişti ama daha sonra problem yaptı.
Evet.
Evet. Allah kolaylık versin.
İki tane çocuğumuzun ondan olmadığını söylüyor ama ben onu asla aldatmadım. Çocuğumun babası Allah'ın huzurunda bile, Allah'ım da biliyor. Onundur.
Evet.
Peki.
Peki.
Allah kolaylık versin efendim. Hayırlı bir netice halk etsin. Rabbim yardımcınız olsun inşallah. Zor bir konu. Cenab-ı Hak kolaylaştırsın inşallah. Diğer telefonumuz. Evet, peki. Devam edelim hocam inşallah. Telefon geldiği zaman alacağız inşallah.
Evet.
Zor bir durum. Allah yardım etsin.
Şimdi uzaktan yardım da zor.
Evet.
Yani biraz daha sorgulamamız gerekiyor konuyu. Yani eğer bulunduğu yerde büyük merkezse mutlaka bence danışmana gitmeli.
Hı hı.
Yani hastanelerimizde bu konularda bildiğim kadarıyla üniversite hastanelerinde bu konularda yardımcı olurlar, olabilirler.
Hı hı. Önceden problem olmayan yaş meselesinin şimdi problem olması meselesine nasıl bakıyorsunuz hocam?
Buna zaten küfüvlük dediğimiz olay bu ya.
Bu gün oluyor, problem olabiliyor.
Olabiliyor.
Yani böyle olmasa da olabilir. Yani tam küfü olup diyelim erkek 2-3 yaş büyük olsa da aldatan yine aldatabiliyor.
Evet.
Tabii ben konuşacağım ama telefon varsa alalım, bekletmeyelim.
Peki, peki hocam, öyle yapalım inşallah.
Evet.
Diğer telefonumuza hemen geçiyoruz. Bakalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, hocamız dinliyor sizi.
Ben Ankara'dan arıyorum.
Buyurun.
Ben eşimle 8 yıllık evliyim. 2 tane çocuğumuz var.
Hı hı.
6 aydır da bir internette eşim başka bir çocuk başka birisiyle gezmiş dolaşmış.
Hı hı.
Biz de şu anda 6. ayın 14'ünde boşanma davamız var. Daha önce de eşime birkaç tane medya telefonla mesaj gelmişti. Ben bunu affetmiştim.
Hı hı.
Ama bu çocukla resimlerini gördüğüm için şu anda affetmedim. Acaba bu dini bir de ben biraz dine biraz daha düşkünüm. Eşim biraz daha açık işin açıkçası. O tip şeyleri pek fazla şey yapmıyor, düşünmüyor.
Hı hı.
Ben ne yapabilirim? Bunu hocama sordum da tekrardan yine bir büyük gönderelim mi ya da ay boşanayım mı? Nasıl bir şey yapabilirim?
Evet.
Peki sorunuz var mı hocam?
Yok.
Peki. Allah kolaylık versin efendim. Hayırlı bir netice halk etsin inşallah. Bir telefonumuz daha var hocam. Sanıyorum bu da son telefonumuz olacak. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Alo. Sesimiz ulaştı mı acaba dostumuza? Efendim, peki. Peki hocam, buyurun. Şimdi bir beyefendinin sorusuydu. 8 yıllık evli, 2 çocuk var. Aslında hocam birinci meselede işte 3 kez aldattı meselesinde.
Onu devam edelim biraz.
Peki.
Onun üzerinde duralım.
Burada dikkatimi şu çekti hocam, hemen belki siz ifade edeceksiniz ama hani işte hayatımızdaki evliliğe dair tahribatların ortaya çıkması birer birer işte özendirilen şeylerin aile hayatlarında yaşanmaya başlaması.
Evet. Tabii. Yani bizim sık sık dikkat çektiğimiz, son yıllarda dikkat çektiğimiz bir durum.
Evet.
Esasında şunu hemen söyleyelim. Hani birinci bölümde demiştim ya, eşimin artısı benim eksim.
Hı hı.
Şu soru arayan izleyicilerimiz için söylemiyorum bunu. Bunu genel söylüyorum. Benim acaba eşimi aldatmaya sevk eden bir hatam oldu mu olmadı mı? Ben iyi bir eş miyim?
Hı hı.
İyi bir eş miyim? Yani evliliği ilgilendiren ne kadar durum varsa, aldatmalar belli zaten belli noktalarda oluyor. Cinsellik konusunda oluyor. O konuda insanların kendisini zaman zaman kontrolden geçirmesinde fayda var.
Hı hı.
Fayda var. Yani insanlar sevgiyi başkalarında aramamalı.
Eğer böyle bir eksiklik varsa, hissediliyorsa önce bunun bir düzeltilmesi ve evliliği önleme, boşanmayı önlemek için söyleyeceğimiz bir durum var. Evet, ben bu konuda yanlış yapmışım, özür diliyorum, ben düzeltmeye hazırım gibi bir durum.
Netice çıkması.
Yani bu Ba'd Harabil Basra değil yani. Yıkım bitti, her şey oldu değil, hayır değil. Yani ben şu anda neler yapabilirim diye bir maddeleştirme durumuna girmemiz lazım. Elimize kağıdı, kalemi alıp ben şeye takılmıyorum ya, yaşın büyüklüğü, küçüklüğü olan üzerinde de zaten suçlamıyoruz kimseyi.
Tabii.
Ya biz önceden konuşuyoruz yalnız. Şunlar şöyle şöyle şeyler olmalı. Vah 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 ben neler yaptım diye dövünmeye de gerek yok.
Geçmiş artık geride kalmış.
Geçmiş geçmiş. Yani bizi arayamayan bu tarz sıkıntılar olan dinleyicimiz, izleyicilerimiz için de söylüyorum. Bu durumda ne yapabiliriz?
Evet. Hocam bir telefon daha var.
Var, yetiştirebilir miyiz bilemiyorum.
Sözünüzü keseceğim.
Alalım bakalım.
Hemen peki bu son telefonumuz olacak zaten. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ben Ankara'dan arıyorum.
Buyurun.
Size bir sorum olacak hocam. Kendi çocuğumdan, torunum hakkında size şey yapıyorum. Bazen beddua veriyorum, ona da çok üzülüyorum. Acaba yanlış mı yapıyorum?
Beddua mı ediyorsunuz?
Evet, kendi çocuğuma beddua ediyorum torunuma davranışından.
Peki.
Çok üzülüyorum sonradan da.
Öyle mi? Yani beddua iyi, ben sorayım, beddua iyi bir şey mi?
Evet. İyi bir şey mi?
Evet, beddua iyi bir durum mu? Etmek gerekir mi?
Hayır, etmek istemiyorum ama o anda o çocuğa davranış şeklinden beddua ediyorum kendi çocuğuma. İnşallah çocuğun olmaz diyorum yani. Sonradan da üzülüyorum.
Tamam, peki.
Peki.
Bunu hemen cevaplandıralım kısaca.
Teşekkür ederiz.
Diğer konular önemli.
Tamam hocam. Hı hı.
Beddua Peygamber Efendimiz tarafından yasaklanmış. Çocuklara beddua kesinlikle,
Kesinlikle.
kesinlikle. Kolayı var. Bedi kaldıralım, dua yapalım. Daha ufak değil mi? Daha zor, kolay bir şey söylüyoruz. Çocuklarımız ne kadar bizi üzerse üzsün, biz çocuklarımızın iyi olmasını istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
Elbette.
Tamam, iyi olmasını istiyorsak biz çocuklarımız için dua edeceğiz. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, çocuklarınıza beddua etmeyiniz. Allahü Teala'nın bir kabul ve ihsan saati vardır. O saate rastlayabilir.
Allah korusun.
Tamam, annenin duası tam kabul zamanıydı. Tam o ana rastladı. Beter ol, arabaların altında kal dedin ve kaldı. Ondan sonra sevincinden oynayacak mısın yani? Ömür boyu vicdan azabı çekeceksin.
Evet.
Aman ha, sakın. Bunu kaldırıyoruz.
Evet, inşallah. Bedi kaldırdık, dua kısmına devam ediyoruz inşallah.
Evet, bedi kaldırdık.
Evet, peki hocam. Şimdi diğer sorularımız üzerinde inşallah konuşarak bitirelim.
Şimdi bunu sorduk.
Yani kendi eksiklerimiz neler bunu soruyoruz.
Kendi eksiklerimizi
Eşimizin artıları neler? Tabii burada bir tezat var aslında.
nelerdir?
Onları ön plana çıkarıyoruz.
O ön plana çıkarıyoruz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Dışarıdaki ahlaksız insanlar, aldatan insanlar diyorum. Kim aldatıyorsa, ağır mı oldu yoksa sen düzelt.
Ya estağfurullah hocam.
Yani kim bir aldatıyorsa, evli bir insanla beraber olan başka birisini ben ahlaklı olarak söylemem mümkün değil. Yani bu çok ayıp, çok günah bir şey.
Yani bu fantastik, eğlenceli, hayata heyecan getiren bir şey değil. Hem dünyada hem ahirette mesuliyeti çok yüksek.
Ve devletin kanunları eğer bunları normal görüyor, hiç cezası yoksa ahirette o kadar büyük cezası var ya, var. Adam öldürmek kadar suç, şirk koşmak kadar suç.
Büyük günahlar içinde değil mi hocam?
Furkan suresindeki üç büyük günahın içinde.
Adam öldürmek, şirk ve zina.
Adam öldürmek, Allah'a şirk koşmak, ortak koşmak, yani putlara tapmak gibi bir şey yani. Şimdi
Ama hocam şu anda bizim yerli dizilerimizde de herkes birbirini aldatıyor. Herkes bir diğerine göz koyuyor. Bu normal gibi görüyoruz artık.
tabii öğreniyorlar ve bunu yapanlar, bunu gösterenler, örnek olanlar bu konuda o hayatları dünyada da ızdırap içinde geçiyor. Bakmayın yani onların oradaki yapmacık gülüşlerine falan hiç kimsenin aldanmaması gerekiyor. Perdenin gerisi çok kötü.
Acı. Hı hı.
Çok acı. Defalarca intihar ediyorlar. Şimdi bu durumda buna baktık. Fakat mutlaka yardım almalıyız. Onu da söyledim.
Hı hı.
Onu da söyledim. Ondan sonra yani adam gidici, yani öncesi hayatımıza bakıyoruz. Onun benden beklentileri var. Haram beklentileri var. Haram beklentilerini ben yerine getiremem. Ondan sonra da 130. ayet, Allah yardım eder. Yani o zaman eğer mutlaka boşanmanız gerekiyorsa hemen onları da söyleyelim. Yani sürekli uyuşturucu kullanan, sürekli aldatan, aldatmaya devam eden bir insanla sizin hayatınızın sürmesi mümkün değildir.
Evet.
O zaman bu haklı bir gerekçedir. Boşanırsınız ve ne olacak benim çocuklarım hali demeyin.
Allah kefil.
Allah kefil.
Evet.
O zaman yani siz %100 haklı olduğunuz zaman efendim çalışacaksınız. Çalışacaksınız. İşte o zaman çalışacaksınız. Yani iş arayacaksınız. Allah size mutlaka çıkış yolu gösterecektir.
Kapı açar.
Onu bilmemiz gerekiyor.
Bu internet üzerinden bir başkasıyla görüşüp bu defa hanımefendinin hayatını.
Önce şunu söyleyeyim. İnsanların hayatında dalgalanmalar olabilir.
Hı hı.
Hiç beklemediğiniz eşiniz, Allah Allah, ya öyle bir insandı ki teheccüdlere kalkıyordu. Nasıl örtüyordu? Yani ağzını burnunu örtüyordu vesaire. Allah Allah. Nasıl oldu da? Oldu işte.
Hı hı.
Şimdi böyle kabul edelim.
Peki ne yapmak lazım?
Evet. Çünkü artık boşanma davasına geçilecek.
Haydi güle güle. Haydi güle güle.
Hı hı.
Bu memlekette o kadar kadına cinayet işlenmiştir ki askere gitmeden önce evlendiriyorlar genci. Ondan sonra birisiyle görüveriyor diyelim ki annesi. Senin bu hanımın var ya falan diyor. 4 şahit gerekiyor. Zina yaptığına dair 4 şahit gerekirken iftira atıyor. Daha askerden geldiği gün adam hanımını gönderiyor. Bu memlekette bunlar olmuş. Maalesef olmuştur. Şimdi o zaman ne yapacağız? Çok dikkat çekici, çarpıcı bir örnek var. Gözümüzden kaçan. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe ifk olayı olduğu zaman, yani Nur suresinde uzun uzun anlatılır. İftira atıldığı zaman Peygamber Efendimiz, ya Ayşe sen bunu yaptıysan Allah'tan özür dile. Dikkat edelim buna.
Hı hı.
Bu fetvayı ben vermiyorum.
Evet.
Allah'tan özür dile, Allah affeder. Tevbe et. Bu ne demektir? Ben buna rağmen seni kabul ediyorum demektir. Bizim
Ama o sırada Hazreti Ayşe ile ayrı. Hazreti Ayşe anne babasının yanında.
tabii yani bu olay olup da onunla konuştuğu zaman o zaten duramazdı.
Evet. Hazreti Ayşe rahatsız.
Hazreti Ayşe tabii gitti, onun yanında kaldı.
Evet.
Buradan ben şunu çıkarıyorum. Eşlerimizin ufak tefek veya büyük diyelim dalgalanmaları olduğu zaman çünkü şöyle bir durum da var. Eşlerimiz psikolojik rahatsızlık da geçirebilir. Yani herhangi bir, çünkü bazıları Allah Allah ben bunu nasıl yaptım diyor.
Evet.
Aynen böyle olaylar vardır. Ben böyle bir insan değildim diyor. Çırpınıyor. Neredeyse intihar edecek kadıncağız. Kapıya gelen postacıya diyelim ki Allah Allah bir göz göze gelivermişler. Ondan sonra da tutuşmuş. Allah muhafaza.
Allah muhafaza.
Ha bunlar olabilir mi? Bunlar olabilen şeyler. Olabilen şeyler. Ondan dolayı hadi bakalım. Hadi güle güle güle. Hadi al çocukları derhal defol. Hayır. İşte şimdi ben ne yapacağım? O zaman ne yapıyoruz? O güzelim Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. İfk olayını inceliyoruz. Şimdi benim söylediğim olayı anlamak için mesela Nur suresini okuyalım, tefsirlerine bakalım, olayı canlandıralım gözümüzün önünde. Ondan sonra ha ben şimdi ne yapabilirim? Bu dalgalanmaları oturup rahat rahat konuşalım. Bak seninle konuşalım. Bu oldu şimdi.
Ve güven kaybı da çok önemli tabii aynı zamanda.
Evet, tabii şöyle bir şey var çünkü. Biz böyle annelere gönderdiğimiz zaman çocuklar ömür boyu kötü bir anne imajıyla yaşayacaklar.
Evet.
Şimdi öylesi mi böylesi mi?
Evet.
Dengelerimizi bizim iyi kurmamız gerekiyor.
O zaman niyetimizdeki hayrı hiç unutmayacağız hocam.
Yani ben çok güzel.
Ve akıbette inşallah hayır olur.
Buradaki bizim niyetimiz, yani çocuğumuzun durumu, onun durumu, onun durumu, bizim bir noktada eşimizi kurtarmak da bizim görevimiz. Daha önceden ihmal ettiğimiz özel durumlarımız varsa, doktora gitmediysek, başlarda söylediğim, bunu çözmeye çalışmadığımız durumlar varsa, çözmeye elimizden geldiği kadarıyla çalışmamız lazım.
Çözmeye çalışmadıysak.
Şimdi bizim bazen yanlış anlıyor ya izleyicilerimiz. Mesela dün olduğu gibi, yani Peygamber Efendimizin çocuklarına üç oğlu olup da birisine erkek kendi isminin konması gerektiğini ifade ettik esasında.
Hı hı. Evet, söylemiştiniz.
Fakat buna rağmen bunu yanlış anlayabilen izleyicilerimiz olduğu gibi bugün de çok hassas bir konuya girdik.
Hı hı. Evet, yanlış anladım.
Ve bu sorular üzerine aman beni yanlış anlamayın.
Evet.
Yani eğer yanlış anlarsanız beni arayın, ben izah edeyim, açıklayayım.
Peki hocam. Allah'ın en hoşlanmadığı helal ifadesi kimindir hocam? Son söz olarak sorayım.
Evet, Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimizin boşanma Allah'ın en hoşlanmadığı helaldir
Evet. En hoşlanmadığı helaldir. Şimdi biz boşanmayın dedik mi? Bugün programda demedik.
demedik.
Boşanmamak için gayret gösterin dedik.
Evet. Boşanma sebeplerini net
Gerektiği zaman da hiç gözünüzü kırpmayın, arkanıza da bakmayın. Yani neden boşandım ben? Keşke boşanmasaydım dememek için elinizden gelenleri yapın. Ondan sonra da boşanmanız gerekiyorsa boşanın ve arkanıza da bakmayın.
bakmayın.
İyi ki boşanmışım deyin.
Cenab-ı Hak kefildir.
Tamam.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, Çocuk ve Biz'den bugünlük bu kadar efendim. Yapımda yayında görev alan bütün arkadaşlarımızla hepinize hayırlı günler, huzurlu, mutlu yuvalar diliyoruz.